Çevre yolu şu tarafta kalıyor. Projenin
Elazığ'ın Sivrice ilçesinde 24 Ocak 2020 günü yaşanan 6.8 büyüklüğündeki depremden en fazla etkilenen illerin başında gelen Malatya'da Kale ilçesinde de binlerce konut oturulamaz hale geldi. Depremin hemen ardından kısa sürede tamamlanan hasar tespit çalışmalarının ardından bölgede depremzedeler için konutların inşasına başlanıldı. Pütürge, Doğanyol, Battalgazi ve Kale ilçelerinde deprem konutları bir bir yükselirken büyük afetin üzerinden bir yıl geçmeden evlerin birçoğu hak sahiplerine teslim edilmeye başlanıldı.
Evet. Öncelikle dünya liderimiz Sayın Tayyip Erdoğan'a sizin huzurunuza çok teşekkür ederiz. Gerçekten de bu depremden sonra bakanlarımız, Çevre ve Şehircilik Hızır Bakanımız diyelim. O kendisi bizzat gelerek buralarda adım adım gezdi.
Depremden büyük oranda etkilenen Kale ilçesinde de konut çalışmalarını yakından takip eden AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi ve Malatya Milletvekili Bülent Tüfekçi çalışmaların ay sonuna kadar tamamlanacağını ve hak sahiplerine evlerinin teslim edileceğini söyledi.
Geçtiğimiz neredeyse bir yıl olacak 24 Ocak'ta elin bir felaket yaşadık. Şimdi baktığımızda her taraf kalenin inşaat halinde. Burada tarım köy evleri, karşıda toplu konut yapılıyor. Biraz önce hemen 50 metre ileride yine toplu konut 130 ev inşaatı devam ediyor. Kale şantiye halinde, bir kısmını da bitirdi. Hak sahiplerine teslim aşamasında inşallah yakın zamanda kuraları çekilerek teslim edilecek. Bizler de bu çalışmalara yakından nezaret ederek özellikle sahadaki aksaklıkların giderilmesi noktasında gayret gösteriyoruz. Belediye başkanımız, ilçe başkanımız, muhtarlarımız bu sürekli sahada çalışmaları yakın takip ederek hak sahiplerinin mağdur olmaması noktasında gayret gösteriyoruz. Kale yeniden inşa ediliyor, yeniden kimlik kazanıyor. Kale kadim bir beldemiz, ilçemiz. Dolayısıyla İzollu'nun tekrar yeniden şehirleşmesi bizleri de mutlu ediyor. İnşallah belediye hizmet binamızın yapılmasıyla, gençlik merkezimizin yapılmasıyla, ileride küçük sanayilerimizin yapılmasıyla Kale hem tarım ilçemiz hem de kayısıyla meşhur, çileğiyle meşhur bir ilçemiz ama aynı zamanda inşallah yakın zamanda da şehirleşmesiyle de meşhur ve küçük sanayisiyle de kimlik kazanan bir şehir haline gelmiş olacak.
Bütün amacımız Kaleli hemşerilerimizin daha konforlu bir yaşama kavuşması. Bu noktada ben de emeği geçen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.